Okay. O güzel map geldi. İnşallah geçen gibi bir Andreas vakası yaşamam. Verdim verdim. Bazılarınız geriden geliyor herhalde. Çünkü benim yayınımda neredeyse hiç delay yok. Allah'ım adam Calm Spirit oynuyor.
Hey, that's pretty good.
Yani en hızlı düşürebileceğim sayı bu yani. Speedrun gibi bir şey yani, o kadar değil. Kancaya mı çarptı o ya? Ha, bir şey fark ettim. Calm Spirit hasar yiyince bağırtmıyor, yaralıyken de hiç bağırtmıyor. O zaman da değil mi? Yo, yaralıyken ses çıkartıyorsun. Sadece hasar yerken ses çıkmıyor. Oyunda FPS sınırlaması nasıl kalk? Valla oyun ayarlarından yapıyorsun. Yani oyun dosyalarından yapıyorsun da şimdi onu anlatamayacağım maalesef. Çık şuradan. Nice. Aha. Ah. Gel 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 gel. Eyvallah Boracım. Bunları alalım tabii ki de. Oğlum çok ağaç var amık. Tamamdır. Mantıklı ayrıca. Şurada. Af, biraz daha yukarı kaldırmalıydım.
Kötüyüm. O kadar değilim. Yani totemi göstereceğim ama yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil gibi. Aa saldı lan. Oğlum sizde mi ya? Şuradalardı değil mi? Dikkat edemedim. Aa. Bir dakika AFK kalmak mecburiyetindeyim. Geldim. Yok yok, baskın yemedim. Okey. Güzel. Oraya gitsene be kardeşim be. Şunu atayım ben senin için. Bu bir daha gelmeyebilir çünkü bu fırsat. Aa, güzel. Bilmiyorum, rankım sıfırlandı ya. Ondan diyeceğim ama. Pencerem var orada. Ah fuck. Here we go again. <sighs> Ya, muhtemelen olabilir. David'im. Lanet olsun aim'ime.
Ne yaptı lan o? Yakalar mıyım? Balta almadım. Bak. Kankacım niye be? Ye. Birini asamadım daha. O dördüncü kim göremedik onu herhalde ya. Oğlum asınca da ses çıkartmıyor. Çok salak bir perk ya. Garip hissettiriyor yani. Calm Spirit deniliyor ona. Bu gen yapılıyor acaba? Orada değil tabii ki de. Ananı. Vursam falan böyle herkes şok. Türkçesini bilmiyorum. Var mı chatten bilen biri Calm Spirit'in Türkçesini? Hani hasar yediğinizde ses çıkartmayan perk. Aa, sakin ruh. Yani Türkçe'ye de direkt öyle mi geçmiş? Ben birini duydum sanki orada, duymadım mı? Dead Hard. Zor ölüm. Okey, heal'lanmışlar bir yerde. Ah, sırtım ağrıdı ya. Kamburlaştım iyice. Lance. Lance. Hoş geldin. Teşekkür ederim Dinçer abi. Nasılsın? O zaman AFK'sınız. Yapmıyorsunuz. İyiyim ben de abi. Çok sağ ol valla. Aynı devam. Yapmıyor bunlar, pusuyorlar. İçimden bir ses şu dolapta olduğunu söylüyor.
Maalesef. Bunda mı yoksa? Geçen DS olayının aynısı olmasın abi ya. Hiç katlanamam ona. DBD diyelim bir katil getirmek istediler. Sen de bir dakika, adam var. Aa, niye yedim lan ben bunu? Hiç yapmazdım. Ne diyorsun? DBD diyelim bir katil getirmek istediler. Sen de bir katil tasarlayacağım ve perklerini sen arayacaksın. Tasarlayacağın katilin özelliği ne oldu ve perkleri nasıl oldu? Abi bunun üstüne düşünmem gerekiyor yani. Bu öyle hemen cevaplayabileceğim bir soru değil. Ben bunu yayın dışı bir düşüneyim senin için. Bu yayın söyleyemem. Oyun yani şu an düşünebileceğim bir şey değil. Tasarlamam lazım yani. Yani sikeyim. Yani sikeyim çarpı 2. Hı, söyleriz. Yani üşenmezsem ki muhtemelen üşeneceğim. Ay bir ara söyleriz diyeyim ben size, söz vermeyeyim net bir şeyde. Şunu alalım. Decisive. Garı nerede la? Lan ters taraftan asılmıyor tabii, değil mi? Bu değil, bu yere diğeri 5 saniyede nereye gitti lan? Aa, karga öttü şurada. Yalan söylemiş. Kargalar da benimle taşak geçiyor. Aa, of course.
Abi gidip sürüne sürüne hatch'i bulursa yani yuh amına koyayım harbiden. Oğlum az önce adam yanımda değil miydi ya? Oha oğlum sen buraya ne zaman süründün ya? Gel şuraya. Aga be, rank almam lazım yoksa şey yaparım. Demir iyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. Kırılabilir kapıları kırma artı maplerde bazı özellikler olacak ve o perkle oralara pencere açılabilecek bir veya iki kullanılır olacak. Ha. Yani o kadar derin bir mekanik ekleyeceklerini sanmıyorum. Oyun hep aynı oyun yani.